Ediyoruz.
Pekala. Efendim dedik ya, birbirinden farklı sektör, birbirinden farklı dallarda burada başarılar, ödüllerle buluşuyor ve şimdi ise Meltemile on bir yıllık sektörel deneyimi ve uluslararası uzman kadrosuyla öne çıkan bir gayrimenkul satış pazarlama ve yatırım danışmanlık şirketi. Meltemile globalleşen dünyada yatırımcıların ülke pazarlarına uyum sağlamasını amaçlayarak doğru yatırım kararı almalarına rehberlik eder. Yenilikçi, dinamik, uzman, tarafsız ve kalite odaklı değerlere sahip olan firmamız alışılmış gayrimenkul süreçlerine yeni bir bakış açısı getirir ve projeye özgü stratejilerle müşteri ihtiyaçlarına odaklanır. Nihai alıcı, müşterinin gerçek ihtiyacını karşılayan, sadece satış odaklı bir bakış açısı değil, yaşam sürecini de kapsayan bir strateji geliştirmek temel prensipleri arasında yer alan ve bu yolda yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle öne çıkan Meltemile yerleşik yaşam rehberliği vizyonuyla üç yüz altmış derece çözümler sunarak yerli ve uluslararası yatırımcılara strateji danışmanlığı hizmeti sağlar. Faaliyet gösterdiği ülkelerde ve sektörlerde küresel standartlara uygun, güçlü ve sağlıklı büyüme potansiyeline sahip bir şirket olarak Meltemile yatırım ve danışmanlık alanında sektörün öncüsü ve referans noktası olma hedefini benimsemektedir. Kazandırdığı yeniliklerle birlikte Meltemile sektördeki öncü konumunu pekiştirerek küresel standartlara uygun bir büyüme sergilemeye devam etmekte. Bizler bu kadarını aktardık. Bakalım teaser'da neler var?
Neden Montenegro?
Sakin ve güzel bir şehir.
Yaşam standartı çok yüksek.
Güvenli ve ucuz bir şehir.
Aktif bir sosyal hayatı var.
İnsan orada hastalanmaz. Yaşlılık için kolay bir şehir.
Şirket açılımı kolay.
İleride Avrupa Birliği ülkesi de olacağı için
İstediğim Avrupa ülkesini rahatça gezebilirim.
özellikle orada üretim sektöründe yapacağınız Avrupa standardındaki bir ürünü Türkiye'den Avrupa'ya satamazken orada yaptığınızda Avrupa'ya çok rahatlıkla satabileceğiniz bir ülke.
Meltemile firmasıyla çalışacak olan müşterilere ne söylemek istersiniz?
Meltem aldı, bizi bambaşka bir ufka götürdü. Meltem Hanım doğru yatırımı zaten hep görmesiyle meşhurdur. Türkiye'de başlayan yatırım ve yatırım değerlendirme, devamında yurt dışı yatırım değerlendirme ve yurt dışında şirket değerlendirme. Pratikliğiyle bu işi bir gün içinde halledebiliyor.
Evet, alkışlarla başarı ödülünü almak üzere Meltemile kurucusu Meltem Görür'ü sahneye davet ediyoruz.
İş geliştirme ve yatırım uzmanı Meltem ile hoş Geldiniz efendim. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Buyursunlar.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, ikinci vatanım olarak adlandırdığım Karadağ'da e, yerleşim ve yaşam rehberliği hizmetleri vermekteyiz. Aynı zamanda proje ve iş geliştirme ve asıl işim olan gayrimenkul brokerlığı. Türkiye'de başladığım yolculuğum e, buradaki çok değerli ekip arkadaşlarımla çok güzel bir büyümeyle devam ediyor. Öncelikle bu ödülü e, layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ödülü başta her zaman yanımda olan ve kendi ülkemde gibi hissetmemi sağlayan Diana Katniç ve Hamdi Hasay adına alıyorum. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz biz de böyle başarılı kadınlar.
Bizler teşekkür ederiz. Şunu kesinlikle hazır e, görmüşken şunu biraz soralım efendim. Madem Karadağ, ne kaç yıldır Karadağ'dayız?
on beş aydır Karadağ'dayım.
on beş ay ama hakeza çalışma arkadaşlarımız yıllardır burada.
Evet. Diana Hanım Karadağlı, e, Hamdi Bey Karadağ ve Türk vatandaşı.
Hı hı. Pekala.
Burada tamamen lokal bir ekiple ilerliyoruz. Yeni doğmuş bir çocuğun oryantasyonu gibi bu ülkeye adapte olup e, değerli müşterilerimizi de adapte ediyoruz.
Çok hoş. Peki bize vereceğiniz tüyolar var mı? Karadağ ile alakalı neler söylemek istersiniz? Hazır burada yaşayan bir vatandaşımızı görmüşken soralım. Sizden biraz bilgi alalım. Yani özellikle emlak üzerine, konut üzerine nasıl bir bilgilendirme yapmak istersiniz şu dakika?
Tabii ki.
İşte onun için Meltem Hanım'a gidiyoruz ve o bize danışmanlık veriyor.
Eş. <laughs>
Burada vermiyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Bedavaya yok diyorsun.
Çok teşekkür
Güzel.
<laughs> Size geliyoruz ve sizden danışmanlık alıyoruz, değil mi?
ederim. Doğru.
Ben e, daha önce burada yatırım yapmayı düşündüm ama kimseyi tanımadığım için artık e, sizle bir iletişime geçeceğim.
Evet, sizinle birlikte
Ya.
Tamamdır.
çalışmaktan çok mutlu oldum.
Ben de öyle inşallah.
Güzel. Müşterimiz hazır. Bulduk hemen müşterimizi.
Hazır.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Hemen bir kare
Çok teşekkürler.
Hatıra fotoğrafını rica ediyoruz.
fotoğrafımızı alalım.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz Meltem Hanım'ı.
Sağ olun.
İş Geliştirme ve Yatırım Uzmanı kategorisinde başarı ödülüne layık görüldü. Kurucu Meltem Görür yanımızda. Meltemile firmasıyla birlikte bir başarı ödülüne layık görüldünüz Meltem Hanım. Duygu ve düşüncelerinizi alalım sizden.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Ee, sektördeki iş yapan firmaların arasında bu ödüle layık görüldüğümüz için çok teşekkür ediyorum. Karadağ'da bu ödülü alan ilk gayrimenkul, gayrimenkul yatırım firmasıyız. Ee, umuyorum Karadağ'daki başarılarımız Türkiye'dekiyle aynı eş zamanlı olarak sürecektir. Ee, burada Karadağ'da iş kurmak isteyen ve Karadağ'da ticaret yapmak isteyen e, firmalarla ilgili söylemek istediklerim var. Karadağ'da yalnız değilsiniz. Meltemile ekibi sizinle birlikte. E, firmamız Cumhuriyet'in yüz ikinci yaşı iki bin yirmi beş yılına kadar yüz iki Türk markasını Karadağ'a taşımayı hedefliyor. Umuyorum ki hep birlikte yeniden bir ödülü birlikte kaldırıyor olacağız.
Umuyoruz ki uluslararası alanda da Türkiye'deki firmalarımız da sizlerle birlikte e, buralarda temsil ediyor olacaksınız ve biz de görüyor olacağız. Çok teşekkür ederiz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Çok şık gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum size.
E, son olarak Mutluluğun Adresi Derneği'ne yaptığınız maddi manevi yardımlardan dolayı size bir plaketimiz var. Onu da hemen sizlere takdim edelim. Buyurun Meltem Hanım, hemen bir poz da verelim.